Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Red Ball dört oynayacağız.
Evet arkadaşlar. İnşallah Yusuf Orman derinliklerindeki boss'a ulaşabilirsin.
Arkadaşlar ben o kadar da iyi oynadığımı söyleyemem.
Öyle deme Yusuf.
Dur.
Öyle dersen kendine inanmayıp kaybedersin.
Tamam. Bak doğru düzgün oynayamıyorum. Neyse arkadaşlar, bu videoda da sonuçta
Heh.
kim arıyor? Reklam galiba arkadaşlar. Reklamdır ya. sekiz elli ile.
Ben de bir keresinde reklam olduğu belli olmuştu o zaman.
Yusuf bak ne kadar.
Ankara'daydık, İstanbul yazıyordu.
Yusuf bak.
Ya yanlış. <laughs> Aferin Esat. Arkadaşlar Hırsız Bob iki oynuyor. Bir tane nineyi çileden çıkardı.
Yine değil o. Gerçekte adam da var orada.
Hadi be. Neyse arkadaşlar, ben yeniden izleyeceğim.
Bir, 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 bir.
Hayır.
De geçemiyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen full. Arkadaşlar Esat benim üç katım daha iyi oynuyor.
Evet.
Hmm.
Hadi olmadı.
Arkadaşlar İnşallah zıplayabiliriz. Hadi. Oley.
Arkadaşlar biz fabrikada kaldık. Fabrikadayız.
Tüh.
Mavi fabrika. Şu an.
Ben de şu kareyle sataşıyorum.
Şu zor Yusuf zor alandayım.
Ha. Arkadaşlar burada pek uzun süresi beklemenize gerek yok. Ama ben bekleyeceğim. Ne oldu?
Düştük.
Aa, kara geliyor. Hadi be.
Beş.
Oh. Gıcık karısını. Neyse arkadaşlar. En azından yine burada. Burada kara kafesi mi var? Ne yapıyorlar?
Yok galiba. Yok.
Bir bakacağım.
Yok. Çünkü artı yıldız.
Ha evet doğru.
Ne yapıyorsun?
Hadi be. Tüh.
Bakalım ne yapıyorsun?
Kötü gidiyorum.
Yusuf ver, ben onun taktiğini bilirim.
Dur ben de bilirim. Şöyle yap, zıplayacağım değil mi?
Hayır. Hayır. Aferin Yusuf. İyi gittin. Yusuf ver.
Hadi be. Ya.
Hemen.
Aferin.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi kazandık. Arkadaşlar burası imkansız gördüğünüz gibi. Ama öyle sanmayın. Bakın testere var. Şuraya bastınız mı çalışıyor testere.
Ama siz durduramıyorsunuz arkadaşlar.
Durdursak aslında. Öf. Ben direkten şu yıldızı almıyorum. Ben şeylere karşı pek de iyi oynayamıyorum arkadaşlar. O yüzden almadım. Aa, unutmuşum. Hadi be, nasıl olmadı? Ya olmuyor ki. Niye olmuyor bu? Tamam, en sona gideceğim.
Biliyorum.
Heh, tamam. Ah, kafam karıştı, hiç atlayamadım. Şimdi hemen şuraya gideyim.
Ben taktiğini anladım.
Neyin?
Senin bir yer vardı ya. Zincirli.
Evet. Ne oldu, geçtin mi?
Of.
Hadi hadi. Hadi of.
Oha.
Oley, ben de geçtim. yirmi beşinci bölümdeyim.
Nasıl geçeceğim acaba?
Ee, he, teşekkürler kare. Ne oldu Esat? Of. Oley.
Sen Yusuf süreyi hızlı bitirmen gerek.
Ama. Niye?
Yani kısıyor. Kısıyorlar.
Of.
Ne oldu?
Ne olacak? Şu, biraz suya düştüm. Neyse, geçtim. Nasıldı burası? Ah. Şöyle. Yavaştan biz de hazırlanalım. Çok mu geç oldu acaba diye. Yavaş oldu işte.
Bırakalım. Hadi. Arkadaşlar altı dakika oldu. O boss'a ulaşacağım. Ee, ne oldu ya?
Olasa mı ulaşacağım? Sen kırk birinci bölüme ulaşacağım.
Aa. kırk beşinciye ulaşın Esad hadi. O boss'u da geçin bari. Zaten taktiğini biliyorsun.
kırkıncı bildiğin imkansız.
kırkıncıda mısınız?
Evet, çok zor.
Neyse arkadaşlar biz.
Çok çok zor. Bir düşünsen.
Of. Of. Of.
Arkadaşlar bir Yusuf ver. O bölümü orayı ben geçeyim.
Geç. Hadi be.
Sen bir şey en baştan başlamayı hazırla.
Neyse geçin artık. Arayın da.
Eyvah kare yuvası.
Of.
Birinin inceci mi?
Evet bir de ne yiyecek? Ee, nasıl geçeceğiz?
Bunu öldürmeye hiç gerek yok arkadaşlar.
He.
Ver o tarafı ben yapayım.
Var var var.
O tarafı ben yapayım Yusuf. Ver o tarafı ben biliyorum taktiğini.
Evet onun taktiği böyle arkadaşlar. Kare. İyi, karenin zıplaması gerekiyor Esat.
Ah pardon. Pardon.
Kareye zıplayınca üstüne atlayacağım. Hadi be. Yine bekle. Aferin. Ama onu da alamadık.
Yo, alabildik.
Bunları alamadık. Şu.
Ah.
Şunları alamazsın Esat.
Evet abi. Boşuna uğraşmayayım arkadaşlar. Ben diyeceğim.
Şöyle alamam.
Ver ver.
Dur bir şey yapacağım. En baştan başlayalım da canımız fırlasın.
Evet evet.
Tamam. İki testere mi var? Evet iki testere taklarını artık ben geldim. Yani boss'a geçtik. Neyse.
Boss'u yapacağız arkadaşlar bu bölümde. Yapacağız derken geleceğiz anlamında. Evet.
Neyse arkadaşlar videoyu durduralım.
Ver ver. İzleyeceğim.
Az çarpıya
Dur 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 sen videoyu dur dur.
Şunu.
Çarpıya basınca bir şey oldu.
Yani bir türlü durduramıyorum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar yirmi yedinci bölümdeyiz. Hadi bakalım boss'a ulaşabilirsin. Dur ver ver.
Dur kareyi ben.
Ya kare tabii dünyanın en kolay şeyi.
Dünyanın.
Tabii.
Ha tabii ha.
Ya.
Oradan zıpladığın için.
Zıplamak istemiyorum ama değiyor işte yanlışlıkla. Heh, arkadaşlar yaptım.
Heh, ver artık ver.
Tamam. Zor vermez.
Oo!
Ver ver ver. O aferin ninja kareler senin işin. Uf Yusuf. Coşuyorsun sen ninja karelerde.
Ne sen?
Çok iyi oynadım bir tane.
Arkadaşlar gerçekten burada ben ninjacı kareleri çok severim. Kolaylar.
Hayır kareler çok daha kolaylar. Yusuf boş boşuna kareleri öldürme. O puan kazandık.
Ne zaman?
Kareyi öldürdüğünde.
Evet. Size kazanıyor demiştim.
Eyvah.
Kule olmadı henüz. Şu kareyi de bir hallet.
Bak puan kazandık.
Yok ya şimdi kazanmadık.
O zaten vardı.
Yıldız mı kaçırdın yoksa bir tane? Yusuf bir tane değsene bir tane kareye. Bir kareye değ.
Hayır, ileride yıldız var ya.
Ha, ileride yıldız mı var? Yusuf ne yapıyorsun? Ver ver.
Ver sen geç. Al sen geç. Oley. Şöyle dur dur.
Ha.
Ben ne yapacağımı biliyorum.
Eyvah sen bu tarafta iyi misin?
Deneyin.
Lütfen Yusuf bak boss. Boss'u yapacağız boss'u.
Yap iyi değilmiş.
Oha altta ben uçurum var sanmıştım. Su var. Doğru. Şimdi gördüm. Ya yapamadık.
Tüh.
En başaracaktık arkadaşlar. Ben normalde buraları çok kolay geçiyordum.
Evet ya. Şimdi neden zorladın? Bir de la.
Hoppa.
Bu taraflar çok kolay.
Bir daha video izleme hakkın yok Yusuf.
Nasıl yok?
Yani sen kaç video izledin?
İki.
Ve iki izlediysen başka yok.
Dur ben bunu, bu ninjacıyı karayı.
En başta arkadaşlar sadece iki tane yapabiliyorsunuz. Ninja'cıyı kaynat.
Şu.
Suda pişir. Ya Yusuf ver.
S S S nokta U.
Ah, burası imkansız. Burası çok zor.
İmkansız değil.
Ama çok zor.
Ana. Red Ball üzüldü diyorum arkadaşlar. Hı.
Oo.
Aha.
Baştan başlamasaydım. Oh.
Arkadaşlar maalesef
Boss'a uğraşamayabiliriz.
yapamayacağız. Burada uğraşsak da arkadaşlar bir canda. Canımız yetmez. Şöyle çıkart.
Nasıl olacak?
Hadi bakalım.
Yine zor taraf.
Arkadaşlar maalesef
Dur, dur. Olacak mı? Hah, ben sana demiştim.
benim değildim. Arkadaşlar maalesef bir tane reklam bir türlü açılmıyordu. Biz de reklamı maalesef iptal ettik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Dur. Bir de arkadaşlar videonun da birazcık daha şey oynayalım. Ya da neyse boş verin arkadaşlar.
Videonun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Like atın.
Like it.
Görüşürüz.